Türkiye'nin genel sekreterlik bazında en fazla ihracat yapan ikinci birliği olan Uludağ İhracatçı Birlikleri'nin, UİB, Ekim ayı ihracatı, 3 milyar 182 milyon 566 bin dolar olarak gerçekleşti.
UİB'in 2023 Ekim ayı ihracat
rakamları açıklandı.
Ekim ayındaki ihracat
3,2 milyar dolar olan UİB'in, 10 aylık ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre %15,2'lik artışla 29 milyar 964 milyon 201 bin dolar oldu.
Ekim ayı ihracat
verilerini değerlendiren UİB yetkilisi, gerek jeopolitik gerekse global ekonomideki risklere rağmen tüm pazarlarda ihracatı artırma odaklı çalışmalarımız sürüyor, dedi.
UİB'in ihracatı
Ekim ayında 2,6 milyar dolar.
Ekim ayında
geçen yılın aynı ayına göre %17'lik artışla 2 milyar 655 milyon 335 bin dolar ihracat gerçekleştiren Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği'nin, OİB, Ocak-Ekim dönemi ihracatı, geçen yılın aynı dönemine kıyasla %16,8'lik artışla 24 milyar 698 milyon 595 bin dolar oldu. UTİB'in ihracatı Ekim'de 110 milyon dolar oldu. Uludağ Tekstil İhracatçıları Birliği, UTİB, Ekim ayında 110 milyon 424 bin dolar ihracata imza attı.
UTİB'in
Ocak-Ekim dönemdeki ihracatı ise 1 milyar 72 milyon 361 bin dolar olarak gerçekleşti.
UKİB'den Ekim'de
63,6 milyon dolar ihracat.
Ekim ayında
63 milyon 624 bin dolar ihracata ulaşan Uludağ Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği'nin, UHKİB, yılın 10 aylık dönemindeki ihracatı ise 831 milyon 707 bin dolar seviyelerinde gerçekleşti. Ekim ayında 27 milyon 884 bin dolar ihracat yapan Uludağ Meyve Sebze Mamulleri İhracatçıları Birliği, UMSMİB, Ocak-Ekim döneminde 235 milyon 386 bin dolar ihracat gerçekleştirmiş oldu.
UYMÜP'ten Ekim'de
20,7 milyon dolarlık ihracat.
Ekim ayında
20 milyon 769 bin dolar ihracat gerçekleştiren Uludağ Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği, UYMSİB, yılın ilk 10 ayında geçen yılın aynı dönemine göre %38'lik artışla 169 milyon 513 bin dolar seviyelerinde dış satışa imza attı.